Hareket et. Oğlum hareket etsene. Kafan mı güzel senin?
Oğlum.
Bak şuraya basacaksın. Buradan böyle yürüme tuşu var.
Bunu bilmiyorum bak.
Ya dönmek için de şöyle yapacaksın. Hayır bas. Ben bu kadar kötü oynamıyorum arkadaşlar. <laughs> O bok gibi oynuyor. Bok.
Nereye gidelim?
Atla işte bir yere. Ama bak dur, takipten çıkamaz. Yeter mi bu? Yetmez. <laughs> Tamam şimdi sen beni çek. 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 Çek beni. Al. Oğlum senin kafan mı güzel, alsana şunu. Al şunu. Mal.